Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir ev turu yapacağız. Ev turumun ikincisini yapıyorum. Çünkü tüm evlerimi size gösteremedim. Şimdi ben bu iglo'yu arkadaşlar hastane olarak kullandım. Bakın burası kapı kilidi var burada. Herkes giremesin diye. Burayı biliyorsunuz banyo yaptım küçük bir tane. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Burada oturuyorlar. Kayıt falan yaptırıyorlar ya da hasta görmeye gelebiliyorlar. Çıkabildik ya. Burada hastalar oluyor arkadaşlar. Hemşire burada oturuyor. Hastalar burada yatıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir mutfak var. Hemşireler, doktorlar burada yemeklerini yiyebiliyorlar. Burası arkadaşlar yine bir oda. Hastalar yine burada kalabiliyor. Bunlar aslında arkadaşlar boşta kalmıştı bu eşyalar. O yüzden ben de buraya koyayım dedim. Burada peçeteler var çok fazla. Peçete ihtiyacı olur. Burası da yine bir hasta odası arkadaşlar. Kitaplık koydum her zamanki gibi.
Bu bak şu rezervasyon yapabiliyorlar. Yani rezervasyon derken böyle rapor falan verebiliyorlar hastalar.
Evet. Burada da arkadaşlar bir boy aynası var. Burası küçük bir yerde zaten gösterdim size. Şimdi diğer evimize geçeceğiz arkadaşlar. Diğer evimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer evimize geçiyoruz. Şu şekilde yükleniyor şu an. Yüklenince direkt size diğer evimi de göstereceğim. Evet. Burada gösterdiğim gibi ben burada size iglo'yu gösterdim. Şimdi bunu göstereyim. Buraya arkadaşlar okul yaptım ben. Böyle bahçesi de var gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı okul yaptım. Burada okulda ilk önce yemekhaneden gireyim. Bakın hatta burayı göstereyim. Burada rezervasyon, yani rezervasyon değil de okula kayıt yaptırabiliyorlar çocukları. İki tane telefon koydum. Burada meyve yiyebiliyorlar çocuklar. Yemekhane burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası mutfak. Aşçılar burada yemek yapıyor. Burası sınıf arkadaşlar. Bakın böyle renkli renkli bir sürü koydum. Kürsü falan da var. Buraya buzdolabı koydum arkadaşlar. Buraya sığmadı çünkü. Buraya koysam çirkin durur diye düşündüm. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada da okul profil, yani fotoğrafı için burası da arkadaşlar uygun. Burada böyle çekilebiliyorlar. Burada da arkadaşlar kız öğrenci ve erkek öğrenci olarak üniformalı ve çocukları koydum. Dolaplar var. Yatılı bir okul arkadaşlar burası. O yüzden buralara yataklar da koydum. Bir sürü yatak var gördüğünüz gibi.
Burası öğretmenler odası. Siz de bilmişsinizdir. Burayı da biliyorsunuz, lavabo yaptım. Bakın kızlar tuvaleti burası, iki tanesi. Buralarda erkekler tuvaleti olarak ayrılıyor. Öğretmenler odasında bu şekilde bir televizyon koydum. Kanal değiştirelim bence. Evet arkadaşlar, bu iyi. Burada bir kahve makinesi var öğretmenler odası için. Size bu evi gösterdim arkadaşlar. Ev değil burası. Okulda okulumuzu gösterdim. Şimdi sıradaki evimize bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki evimizi hemen göstereyim size.
Bugün kaç evin var?
Bayağı var. Şimdi arkadaşlar sıradaki evimiz bu, en küçük. Bunu zaten meepcity'de direkt veriyorlar. Oyuna başladığınızda. Ben burayı ajan bürosu yaptım arkadaşlar. Bakalım siz de ajan bürosuna benzetebilecek misiniz? Bakın simsiyah. Burada böyle bir koltuk var. Burada ajanlar oluyor arkadaşlar. 3 tane ajan için koltuk. Burada hayvanlar var. Hayvan aslında insanlar olsa daha güzel olurdu. Kameralar var. Burada ajanlar için ufak bir mutfak. Gerçekten ufak oldu. Ben buraya bir masa daha koyayım daha sonra. Burası lavabo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, evimiz bu kadardı. Şatoyu gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Şatoyu göstermiş miydim arkadaşlar size önceki videomda? Bakalım. Arkadaşlar ben şatoyu gösterdim diye hatırlıyorum. O yüzden şatoyu göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu videomuzun kısa olduğunu farkındayım. Daha sonra yeniden evler yaparsam eğer yapacağım arkadaşlar. Bu yine video çekebilirim. Ama ve evlerle ilgili bu sefer video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü ya da belki sadece kuleyi düzenlerken video çekebilirim. Çünkü almadığım tek ev kule. Bakın burada da arkadaşlar bu şekilde. Eğer benimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar bana yorumlarda ne zaman gireceğinizi yazabilirsiniz. Ben de o zaman girerim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.